Anayasa Mahkemesi ve AKP arasındaki polemik sürüyor. Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil bugün bu konuyla ilgili oldukça sert bir yazı yazdı ve yazdığı yazıda şunu dile getirmişti. Anayasa Mahkemesi'nin ışıkları yansa ne olur, yanmasa ne olur? Hukukun üstünlüğüne avize gibi ampul takılalı yıllar olmadı mı değerlendirmesinde bulundu. AKP cephesi ise Anayasa Mahkemesi üzerinden bir kumpas olabileceğini düşünerek tepki gösteriyor. Anayasa Mahkemesi de bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Kişinin kendi görüşünü bağlar dedi. O tweet'i atan, ışıklar yanıyor diye paylaşım yapan kişi ise çıktı, özür diledi. Ama buna rağmen bir yapay bir tartışma üzerinden Türkiye gündemi meşgul edilmeye devam ediyor. Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu hakkında bir karar vermişti ve bu karara yerel mahkeme uymadı. Yerel mahkeme tanımadı. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymadı. Muhalefet anayasaya aykırı bulduğu bazı konuları Anayasa Mahkemesi'ne götürüyor ve Anayasa Mahkemesi'nden her fırsatta red kararı çıkıyor ve muhalefetin belki de haklı olduğu birçok konu reddedilmiş oluyor. Hal böyleyken şimdi çıkmışlar Anayasa Mahkemesi üzerinden kendilerine bir şeyler yapabileceklerini düşünüyorlar. Oysa böyle bir şey mümkün değil. Eski Cumhurbaşkanı, aynı zamanda da eski Anayasa Mahkemesi Başkanı olan 10. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer de bu konuyla ilgili suskunluğunu bozmuş. TELE1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ açıklamalarda bulunmuş. Yapmış olduğu açıklama kısa ve özet bir şekilde şu şekilde, Merdan Yanardağ açıklıyor bunu. Ankara'nın başkent oluşunun 97. yılıydı. Bu yüzden tüm kamu kurumlarının ışıkları açıktı. Ahmet Necdet Sezer'in açıklaması da bu konuyla ilgili bu şekilde. Keşke eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer başka konularda da konuşsa, görüşlerini paylaşsa. Türkiye çünkü onu uzun yıllar geçmesine rağmen unutmadı. Nasıl hatırlıyoruz biz onu? İsraf yapmıyordu. Aynı şekilde tasarruf rekoru kırmıştı. Hatta bu tasarruf rekoru nedeniyle de o dönemin bakanlarından birisi olan şimdinin CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener kendisini tebrik etmişti. Kırmızı ışıkta duruyordu. Hastaneye giderken kendi aracını kullanıyordu. Markette dahi kendisini görebiliyorduk.
Hatta bir film vardı, Cumhurbaşkanı Öteki Türkiye'de diye, izlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum. O filmi mutlaka izleyin. Resmen Ahmet Necdet Sezer'den bahsediyorlar sanki o filmde. Rahmetli Zeki Alasya oynuyordu, hatırlarsınız. Böyle işte. Böyle bir konuyla eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer suskunluğunu bozmuş oldu ve ışıklar yanıyor polemiğine değindi. Yılmaz Özdil'in de köşe yazısını okumadıysanız mutlaka okuyun. Orada bu konuya gerçekten enine boyuna değerlendirmelerde, yorumlarda bulunmuş kendisi.